Merhaba değerli arkadaşlar, herkese iyi akşamlar. Konumuz Orta Asya Türk Tarihi. Bu dersimizde tarihin ilk konusu olan Orta Asya Türk tarihini işleyeceğiz. Dersin düzeyi lisans düzeyi fakat alan bilgisine yakın bir lisans düzeyi. Çünkü içeriği zenginleştirilmiş bir düzey şeklinde ilerleyeceğiz. Başlayalım. Öncelikle derse başlamadan önce Android uygulamamız hakkında bilgiler vermek istiyorum. Bu uygulama sadece Android tabanlı işlemciler için geçerli. Sadece yani Android kökeni olan, Android işlemcisi olan kullanıcılar indirebiliyor. Bunun içeriğinde ne var? Atatürk hakkında sınavlarda gelebilecek 1000 tane soru var uygulamada. Bu uygulamayı indiriyorsunuz ücretsiz şekilde. Bunun indirme linkini yoruma atacağım. Oradan takip edebilirsiniz. Ücretsiz şekilde çözebilirsiniz. Sorular her düzeye uygun. Yani orta öğretim, ön lisans, lisans, alan bilgisi. Yani Atatürk'le ilgili aklınıza gelebilecek her türlü soruyu bulmaya çalıştım. Şu an sistemde 300 soru var. Çok kısa sürede soruları tamamlayacağız. Yani oyun oynar gibi çözebilirsiniz. Dersimize geçelim. Bu Orta Asya Türk tarihini bilgi bilgi olarak ilerleyeceğiz. Arada birkaç soru örneği verdim. Yani çıkabilme ihtimali olduğu için. Başlayalım. İlk tarihçi Herodot Türk'ü Targita olarak adlandırmıştır. Musevilerin kutsal kitabı Tevrat'ta Türk adı Yafes'in torunu Togharma olarak belirtilir. Türkler içinde Museviliği devlet dini olarak belirleyen tek devlet Hazarlardı. Ayrıca Hazarlar, bakın cümleye dikkat edin, Doğu Avrupa'da muntazam bir devlet kuran, muntazam, düzenli, sistemli demek, bir devlet kuran ilk Türk devletidir. Bu da önemli. Fakat Avrupa'da kurulan ilk Türk devleti tabii ki İtil Bulgarlarıdır. Yani bunun da ayrımını öğrenmekte yarar var. Çin kaynaklarına göre ilk Türk devleti Çoğu devletidir. Az önceki bilgiyi Ahmet Taşağıl hocanın kitabı var. Oradan edindim. Orhun kitabelerinde Türk çoğunlukla Türük şeklinde geçer. Bu da önemli. Türk adı ilk kez ve en çok Çin kaynaklarında geçer. Bu çıkmış bir sorudur. Çinliler Türk adını Miğfer. Miğfer ne oluyor? Koruyucu bir başlık. Kafaya takılan kask gibi düşünün. Olarak anlamlandırmıştır. Sebebi Bir dağ şekline benzediği için bu adı veriyorlar. Burada aslında dikkat edilmesi gereken diğer önemli nokta, hani neden Miğfer adını vermişler? Çünkü onlar Türklerin daha çok savaşçı yönünü gördükleri için bu adı vermişlerdir. Bu da önemli. Türk adı Arap İslam kaynaklarında terk edilmiş insan anlamında kullanılmıştır. Aslında bunun sebebi şudur. Araplar Orta Asya'yı istila etmeye giriştikleri zaman Türkleri görüyorlar. Türkler o zaman göçebe, at üstünde hani güçlü, yırtıcı insanlar. Öyle olunca hani terk edilmiş insan bunlar, yani hani yabancı, yaban, terk edilmiş insan gibi anlamlar vermişlerdir. Çünkü o ilk temaslarda bunları görmüşlerdir. Bundan dolayı. Divan-ı Ligatü Türk yazarı Kaşgarlı Mahmut'a göre Türk adı olgunluk çağı anlamına gelir. Türkçülüğün babası Ziya Gökalp'e göre Türk adı töreli, nizam sahibi demektir. Yani Ziya Gökalp Türk adını daha böyle hukuki, daha ya da sosyal bir anlamda değerlendirmiştir. Ayrıca Orta Asya Türk tarihi ile ilgili bilgilerimizin birçoğunu, yani şu an elimizde bulunan birçok bilgiyi borçlu olduğumuz Barthold, Orta Asya tarihi uzmanıdır bu adam. Barthold da Ziya Gökalp'le aynı düşünceyi savunmaktadır. Bu düşünceye yakın bir tezi savunmaktadır. Ona göre de Türk adı töreli, nizam sahibi anlamına gelmektedir. Türk adı Albert Vambery'e göre türemek, Dorfer'e göre Türk tabiri Orhun kitabelerinde devletin esas halkını teşkil eden millet anlamına gelmektedir. İçinde Orhun kitabeleri geçen her cümle önemlidir. Bunu da unutmayalım. Türk adı Uygur metinlerinde güç, kuvvet anlamına gelir. Orhun kitabelerini çözen 1893'te çözüyor. Yani 19. yüzyılda William Thomsen'e göre Türk adı millet anlamına gelir. Dikkat diyoruz. Soruda herhangi bir isim, kaynak ya da ülke adı vermeden direkt basit ve sade olarak Türk adı ne anlama gelir derse cevap güç, kuvvettir. Buna da dikkat edelim. Türk adının Çin, Arap, Macar, Pers, İran, Hint, Fin gibi farklı kaynaklarda geçmesi Türklerin çok geniş bir coğrafyaya hükmettiğini gösterir. Bu bunun bir yorumudur. Aslında bu sebepten dolayı, yani Türklerin birçok coğrafyada hükmetmiş olmasından dolayı, Türklerin göçebe yaşamış olmasından dolayı Türk tarihini bir bütün olarak sistemli bir şekilde işlemek, anlatmak, belli sınırlar, belli kalıplar içine sokmak mümkün olmuyor. Aslında bunun bir anlamı da budur.
Birkaç soru örneğine geçtim. Yandakilerden hangisi Türk adının anlamlarından biri değildir? A. Türeyen, B. Göç eden, C. Olgunluk çağı, D. Töreli, E. Miğfer. Tabii ki doğru cevap B şıkkı, göç eden. Türk'ün, yani bununla ilgili ben 4 tane makale okudum Türk adının anlamıyla ilgili. Bunlar içinde göç eden gibi bir anlamı yoktur. Fakat biz hani Türkleri göçebe bir millet, sürekli göç eden, oradan oraya yer değiştiren bir millet olduğunu bildiğimiz için eğer yani hani Türk adının anlamlarına hakim değilsek böyle bir soru ve böyle bir şıklar verildiği zaman şaşırabiliriz. O yüzden dikkat edelim. Ziya Gökalp'e göre Türk adı töreli anlamına gelir. Hangi yabancı araştırmacı Ziya Gökalp'e yakın bir tez savunmuştur? A. Vambery, B. L. Jok, C. Dorfer, D. Barthold, E. Herodot. Tabii ki doğru cevap Barthold. Aslında bu bilgi daha çok alan bilgisi için önemli. Ama yine de belli olmaz çünkü ÖSYM Orta Asya Türk tarihinden genelde zor sorular sormayı tercih ediyor. İşte Türk'ün kanadı attır, işte Efrasyap gibi sorular bunun örneği. Geçelim. Coğrafi terim olarak Türkiye adını Orta Asya için ilk kez kullanan kişi Bizanslı tarihçi Menandros'tur. 6. yüzyıl için bunu söylemiştir. O dönemde Orta Asya'da 552'ye kadar Avarlar, 552'den sonra da Göktürkler hüküm sürmüştür. Bu iki devlet bu yüzyıl için öne çıkmış devletlerdir. Bunu da bilmekte yarar var. Millet ve devlet adı olarak ilk kez Türk adı batılı kaynaklarda Bizanslı tarihçi Agathias'ın eserinde geçer. Bu bilginin kaynağı da Türk Milli Kültürü kitabıdır. Oradan aldım. Türk adı devlet ve millet olarak ilk kez Arap kaynaklarında Cahiliye devri şairi Nabigatüz Zübyani divanında geçer. Geçelim. 9. ve 10. asırda Volga'dan Orta Avrupa'ya kadar olan bölgeye Türkiye denmiştir. Hazar Doğu Türkiye, Macarlar Batı Türkiye olarak adlandırılmıştır. 13. asırda ise yani Osmanlı Devleti'nin yavaş yavaş teşekkül ettiği o dönemde, yani 13. asırda ise Mısır ve Suriye, yani Orta Doğu'da Türkiye denmiştir. Bunun sebebi Türk devleti olan Memlüklerdir. Çünkü Memlüklerin içinde Kıpçak Türkleri vardır. Bu yüzden devletin diğer adı Ed-Devletü't Türkiye'dir. Bundan dolayı 13. yüzyılda Mısır ve Suriye bölgesine Türkiye adı verilmiştir. Bunun dışında Hindistan bölgesine de Türkiye adı Babürler zamanında verilmiştir. Bunu da bilmekte yarar var.
Anadolu için Türkiye tabiri ilk kez 12. asırda kullanılmıştır. Bu dönemde Türkiye Selçuklu Devleti Anadolu'daydı. Yavaş yavaş önderliğini, hani o Anadolu'nun bütününü kapsama anlamında öne çıkıyordu. Türk adını devlet adı olarak kullanan ilk devlet Avarları, yani Juan Juanları yıkarak kurulan Göktürklerdir. Göktürkler bugünkü Moğolistan sınırları içinde kurulmuştur. Çin ve Batı kaynaklarında Türkler daha çok Moğol tipinde tasvir edilmiştir. Ya bunun sebebi Türklerin Moğollarla aynı kökenlerden geldiği değildir. Bunun sebebi Türklerin içinde birçok Moğol unsurunun yer almasıdır. Özellikle Uygurlar Moğolları çok etkilemiştir. Bundan dolayı öyle düşünmüştür Çinliler ve Batılı kaynaklar. Fakat dediğimiz gibi Türklerle Moğollar farklıdır. 1930 sonrası çalışmalarla da Türklerin beyaz ırka mensup olduğu, yani Moğollarla hiçbir ilgisinin olmadığı ortaya çıkmıştır. Hatta Türk Tarih Kurumu'nun kurulma sebeplerinden biri de budur. Çünkü o dönemlerde, yani Türk Tarih Kurumu kurulmadan önce 1920'li yıllarda bazı batılı araştırmacılar Türkleri geri ırk, işte nasıl diyeyim, hani Türkleri aşağılayıcı böyle tezler savunmuşlardır. Aslında Türk Tarih Kurumu'nun kurulma sebeplerinden biri de bu tezi çürütmektir. Bunu da bilelim. Türklerin ana yurdu Orta Asya'dır. Net sınır çizilmemekle birlikte genel kabul şudur. Kuzeyde Sibirya ve Baykal Gölü, güneyde Hindikuş Dağları, doğuda Kingan Dağları, batıda da Hazar Denizi Türklerin ana yurdu olarak tasvir edilir. Türklerin, özür diliyorum, Orta Asya kültür bölgeleri. Anav, Orta Asya'nın en eski kültür merkezidir. At ilk kez burada görülür. Bunun en eski merkez olduğu şöyle öğrenebiliriz. Bakın Anav'daki ana. Ana bize hani temel, kök, ilk anlamlarını vereceği için buradan çıkarabiliriz. Afanesyova Türklerin en eski kültür merkezidir. Bunun dışında Kelteminar, Altay gibi bölgeler vardır. Andronova Orta Asya'da yayılma alanı en geniş kültürdür. Tunçtan yapılan eşyalar ilk kez burada görülür.
Bunun dışında Taştır kültür bölgesi ve Tagar kültür bölgesi vardır. Tagar en yeni ve en gelişmiş kültür bölgesidir. Bakın bu saydıklarımın hepsi Orta Asya kültür merkezleri. Bakın Orta Asya. Orta Asya ifadesi çok önemli. Çünkü burada bir not var. Çatalhöyük, Alacahöyük gibi yerler Türk kültür bölgeleri değildir. Yani Orta Asya Türk kültür bölgelerine dahil değildir. Çünkü bunlar Anadolu'da yer alıyor. Bu videomuz burada sona erdi. Kanalımıza abone olabilirsiniz. Daha fazla bilgi için, daha fazla video için ve yayınlanan her videonun size bildirim olarak gitmesi için kanalımıza abone olabilirsiniz. Teşekkür ediyorum. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.